Sizce Amerika FETÖ'yü iade eder mi etmez mi?
Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Daha kullanacağını düşünüyorum Türkiye'ye karşı. Elinde bir koz olarak tutacağını düşünüyorum.
Etmez.
Neden efendim?
Valla onu tam bilemiyorum ama etmez. Kesinlikle etmez. Kendinde bırakır, kullanır onu.
Beyefendi sizce Amerika FETÖ'yü iade eder mi etmez mi?
Etmez, etmez.
Neden efendim?
Çünkü Amerika'nın işine geliyor etmediğinden ondan. Ondan dolayı etmez yani Amerika.
Tamam.
Etmez.
Neden?
Bu zamana kadar etmedikleri için şimdiden sonra da edeceklerini zannetmiyorum.
Tabii ki etmez.
Neden efendim?
Çünkü Türkiye'nin kalkınmasını istemiyor, bölünmesini istiyor. FETÖ'yle işbirliği yapıyor. Kesinlikle etmeyecektir. Bunu başkanlarımız da biliyor, herkes biliyor. Edeceğini zannetmiyorum, etmeyecek.
Sizce Amerika Fethullah Gülen'i iade eder mi etmez mi?
Etmezler.
Neden efendim? Sizce?
Yani bence neden? Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde hani o da orayı besliyor. Yani bence etmezler.
Hayır.
Neden etmez?
Etmez.
Neden bu fikirdesiniz?
Ona hayatı şeyin elindedir. Amerika'nın elindedir.
Şöyle uzak.
Yapıyorum bak. Ya çok güzelsin, çıkarsın işte bak.
Kız çocuklar kızlar.
Ne zaman çekiliyor çıkıyor?
11'deymiş.
Sizce Amerika FETÖ'yü iade eder mi etmez mi?
Etmez, etmez, vermez.
Neden bu düşüncedesiniz?
Erdoğan sağ olsun hepsini alır.
Çünkü yaptıkları ortaya çıkar. Yani olumsuz olur.
Sen çekildin bile.
Siz ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorsunuz.
Etmez, etmez.
Siz?
Verir herhalde Erdoğan Bey sağ olsun. Alır.
FETÖ'yü alır diyorsunuz.
Tuttuğunu koparır Erdoğan Bey. Evelallah.
Bence etmez.
Neden?
Ya nedeni belli zaten. İşbirlikçisi. Yani.
Sizce beyefendi?
Etmez tabii ki ya. Düne kadar onunla yan yana olan bir medya nasıl onu göndersin ona? Zaten işbirlikçisi onun. Göndermesi zaten bir kere yanlış olur. Ona çalışıyor. Niye göndersin ki onu?
Sizce beyefendi? Amerika FETÖ'yü iade eder mi etmez mi?
Mümkün değil. İnanılıcı gelmez yani. Kim Etmez.
Etmez. Sizler? <laughs>
Gelmez.
Etmez.
Neden?
Çünkü yani Tayyip Erdoğan'la Gülen'in kendi
İstemezdi onu. Şu ana kadar o bakıyor ona. Etmek istese şu ana kadar çoktan etmişti.
Ya, Tayyip Erdoğan zaten kendisi istemez yani gelmesini.
Öyle mi?
Evet, kendisi istemez. Çünkü Türkiye gelse yargılandığı zaman birçok şey ortaya çıkabilir yani. Yani ortakken neler yaptığı, Belki 15 Temmuz'un bile Tayyip Erdoğan'ın bir eliyle olduğu ortaya çıkabilir yani. Onun için istemez yani. Türkiye kendisi istemez yani bunu.
Zaman gösterir. Yapılacak politika biliyorsunuz her şeye. Bunlar devletti, biz devletiz burada, bağımsız bir ülkeyiz. Burada mutlaka bir şeyler olmalı. Olmalı derken devletten buradaki yapacağı sistem onlara karşı da bunu onlar kabul etmeli. Yani kabul ettirilmeli. Çünkü FETÖ bugün memleketimizi sattı, kaçtı. Mesela bu yani.
Neden efendim böyle düşündünüz?
Çünkü yani bu sistemde bunların yapacağı iş edecek olsaydı şimdi ederdi zaten.
Siz ne düşünüyorsunuz beyefendi bu konuda?
Vallahi edeceğini düşünmüyorum. Ya ben rahat edemiyorum kamera karşısında.
<laughs> Okey, tamam, teşekkürler.
Hayır.
Neden etmez?
Etmez.
Neden bu fikirdesiniz?
Hayatı şeyin elindedir. Amerika'nın elindedir.
Hayır.
Balçova ilçesinde Balçovalılarla röportajlarımız devam ediyor. Amerika sizce FETÖ'yü iade eder mi etmez mi?
Kesinlikle etmez.
Neden öyle düşündünüz?
Neden öyle düşündük? Yani iade edecek olsa zaten çoktan ederdi onlar. İdam yasasını gündeme getiriyorlar. Yani onlar da çok iyi farkında. İdam olan bir ülkeye bir mahkumun iade edilmeyeceğini biliyorlar. Ondan mütevellit, ondan yola çıkarak söylüyorum ki iade etmezler.
Kesinlikle etmez.
Neden?
Amerika zaten başlı başına bir güç. Onun FETÖ'yü mümkün değil. Ya, idam cezası var. Yani böyle bir gündemde var yani. Ya da insan haklarından dolayı belki diye. Ama yine de etmez yani. Türkiye hiçbir zaman samimi olmadı Amerika Türkiye'ye karşı. Müttefiki olmuş halde etmez diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Neden böyle düşünüyoruz efendim?
Hiçbir şey yapamazlar. Maalesef.
Etmez diye tahmin ediyorum.
Neden böyle düşünüyoruz?
Etmez yani, o onun güvencesi altında olduğu için etmez diye tahmin ediyorum.
Etmez mi?
Etmez kardeşim.
Neden efendim böyle düşündünüz?
Görüyoruz işte, olayları biliyoruz. Niye etsin ki? Kullanıyor boyuna. Kullandığı için niye etsin? Zannetmiyorum. Belki Trump edebilir. Yeni başkan belki. O da karşılığını alır muhakkak ki.
Peki, çok teşekkür ederim.
Bence etmez.
Neden böyle düşünüyoruz?
Amerika'nın kullandığını düşünüyorum FETÖ'yü.
Sizce beyefendi?
Bence de etmez.
Aynı düşüncede miyiz?
Aynı düşüncedeyim, aynen aynı düşüncedeyim.
Yavrusunu teslim eder mi ya? Baba.
İade etmez.
Onların yetiştirdiği bir yaratık, o yüzden etmezler.
Yani, teşekkürler. Sizce Amerika FETÖ'yü iade eder mi, etmez mi beyefendi?
Etmez.
Neden böyle düşünüyoruz?
Beraber işbirlikçisi onun. İşbirlikçisi. Sonuçta buraya getirdiği zaman elinden bir şey gelmeyecek Tayyip'in. Bu sefer ne olacak? Ortalık iyice karışacak. Onun niyeti onu oradan getirttirmemek. Yazdığı yazışmalar falan hepsi hikaye. Bunu herkes biliyor.
Etmez.
Neden?
Kendi adamı da o yüzden.
Teşekkürler sizce?
Vallahi siyasi işlerine burun sokmayı sevmiyorum. Soksan da bir hali bir çaresi yok. Yani sanmıyorum.
Hiç sanmıyorum iade edeceğini. Elinde bir koz olarak kullanıyor onu.
Bence etmez. Oyalar oyalar. Edeceğini söyler ama etmez. Oraya bakayım.
Tamam. Neden beyefendi?
Yani Amerika'nın 50 yıllık siyaseti bu. Edeceğini tahmin etmiyorum. Yani Türkiye'nin ilerlemesini istemediği için FETÖ'yü iade etmeyecektir diye düşünüyorum.
Neden efendim böyle
Edecek olsa şimdiye kadar ederdi. Çünkü FETÖ'den her türlü faydalanıyor.
Anladım.
O yüzden ben de edeceğini tahmin etmiyorum.
Tamam.
Anlamadım.
Amerika sizce FETÖ'yü iade eder mi etmez mi?
Etmez.
Neden böyle düşündünüz efendim?
Biz ederiz, onlar etmez. Biz uyarız şartlara, içimizdeki öyledir. Çünkü biz milliyetçiyiz, biz vatanımızı, milletimizi seven insanız. Onlar etmez. Onlar daima küçükleri ezmek için uğraşırlar.
Sanmıyorum.
Neden böyle düşündük efendim?
Bunlar da onun başında da ondan. Neden olacak? Başımızdakiler de ondan da ondan.
Teşekkürler.
Bence etmez.
Neden efendim?
Kendi çıkarları için kullanıyor da ondan neden olsun?
Teşekkür ederim. Sizce beyefendi Amerika FETÖ'yü iade eder mi?
İade etmez.
Neden efendim?
Beraber çalışıyorlar zaten. Amerika ile beraber işbirliği yapıyor. Niye iade etsin ki? Ona yeşil pasaportu verenler, green kartı veren Amerika değil miydi? Türk vatandaşı oraya gitmek için ne kadar mücadele ediyor? FETÖ oralarda konferanslar veriyorlardı.
Bunu zaman gösterecek. Edebilir.
Edebilir.
Bunu zaman gösterecek.
Etmez.
Neden böyle düşündük?
Yok.
Çıkarı varsa eder. Amerika'nın çıkarı varsa eder.
Hayır.
Neden efendim?
Yani Fethullah oraya gittiğine göre bir garanti aldı da gitti değil mi? Yani şimdi bir zamanlar buyur buyur gel diyorlar. Kendisi gelmiyor. Büyük işler bunlar.
Teşekkürler.
Çok büyük işler. Biraz karışık işler. Bizi aşan şeyler bunlar. Büyüklerimiz bilir.